Vay be. Demek o şerefsizin evladı buraya kadar gelmiş ha.
Ya ne bağırıyorsun ya da ya? Çınlıyor diyorum ya.
Ya Allah aşkına var ya sen de işine geleni duyuyorsun, işine gelmeyeni duymuyorsun. Kavga edeceğiz seninle bak. Ya gidelim bir kulağını gösterelim, bu neymiş ya? Yalnız ben şeyi anlamıyorum. Bu şerefsizler nasıl bizim böyle içimize kadar giriyor arkadaş, benim bunu aklım almıyor ya.
Ben sana söyleyeyim. Burada bir ton vatansever evlat da var da bunlar geliyorlar bile bile böyle yerleri buluyorlar işte.
Ne?
Eyvallah, sağ ol.
Abi bizim mahalle de temizdir yani. Yani burada konu komşu herkes birbirini tanır. Böyle teröristiymiş, hainiymiş. Normalde burada barınamazlar abi. Yani sen bizi tanıyorsun. Vallahi ben de anlamadım abi.
Bu adamlar her yere sızar. Uyanık olacaksınız oğlum. Hiç şüpheli hareketini gördün mü?
Yani ben bir yamuklarını duymadım. Ama bunların zaten baştan kendisi yamuk abi.
Bu şerefsiz evde yalnız değil miydi?
Yok abi, bekarım diye tuttu evi. Ondan sonra kendi gibi iki tane daha uğursuz geldi bunların yanına.
Tiplerini hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum abi.
Git polislere tarif et, resimlerini çizsinler.
Tamamdır Kor Yakup abi, hemen. Abi polislere adamların eşkalini verdim ben. Robot resimiymiş neymiş böyle aynılarını çizdiler. Şimdi sağda solda her tarafta dağıtacaklar. Yani inşallah bir faydamız olmuştur abi. Bulunur bu soysuzlar.
İnşallah.
Benden bir emrin var mı abi?
Sağ ol. Eyvallah.
Tamam eyvallah abi.
Abi sorduk soruşturduk, bir problem yok. Yani arkadaşlar zaten içeriye kontrollü giriş yapmışlar. Hiç kimsenin canı yanmadı Allah'a çok şükür. Lakin tabii içeride kağıt, evrak ne var ne yok hepsi yandı, kül oldu.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? He. Allah aşkına seni bir ana doğurmadım ya. Sen bu vatanın toprağında doğmadın mı ya?
Abi şey soracağım sana, bu diğer iki şerefsiz de bunlar gibi miymiş, neymiş onlar?
Bilmiyoruz. Arayıp bulacağız.
Nasıl bulacağız abi? on sekiz milyonluk şehir. Ben sokağa çıktığım zaman kendimi kaybediyorum. Kim bilir hangi fare deliğine girdi bunlar.
Arayan bulur Derman.
Abi Yakup abi de kızını bulur inşallah ya Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya.
İnşallah, inşallah.